Arkadaşlar Vampir Köylü 3 ile birlikte sizlerin karşısındayız. Bugün
Tamam ben Mustafa'ya da diyorum Önder gitsin ama Önder cezayı yedi.
Önder'e demiyorsun. Aç hele. Aç.
Önder.
Diğerki oyunda.
tam benim bana uyar.
Bundan sonraki oyunda.
Başka?
Neyse.
Hak eden hakkını veren tayfa.
Neyse.
Arkadaşlar Vampir Köylü 3 ile birlikte sizlerin karşısındayız. Bugün oyunu biraz değişik oynuyoruz. Sizler de kimin vampir köylü doktor olduğunu bilmiyorsunuz. Videoyu izleyin. İlk oylama yapılana kadar herkes yorumlarda kimin vampir olduğunu belirtsin. Tamam mıyız? Karıştırıyorum. Şimdi herkes gözünü kapatsın. Kapatsın. Kapatın abi. Yo ben kartıma baktım. Kartına bakmayan var mı?
Ben.
Tamam, herkes gözünü kapatsın. Taner'cim gözünü aç, kartına bak. Baktınsa kapat. Önder'cim gözünü aç, kartına bak. Baktınsa kapat. Başka bakmayan var mı?
Yok ya doktorsam, vampirsen doktor bensem ben kağıdıma bakacaksın, doktor bensem ben öldüreceksin.
Aman doktorsan ne alaka?
Nasıl ne alaka?
Şimdi bak ben şu an doktoru aramıyorum.
Şimdi sağlıkçı birini koruyabilir.
Tamam mı?
Ne yapıyorsun?
Vampiri arıyorum. Vampirin o ben olduğunu biliyorum. Çünkü kağıdıma bakıyorum. Diyelim ki vampir benim. Tamam mı? Kağıdıma baktım vampirim. Böyle yapmamın amacı yok.
Öyle yapmanın amacı var. Doktor eğer bu kağıtsa sen ilk beni öldüreceksin.
Bak. Ha.
Ölmesen.
Tamam abi. Ben öldürürüm bugün.
Aklında bir oyu olan var mı?
Var.
Tamam.
Ben de var.
Ben de var.
Tamam.
Ben çoğunluğa oy vereceğim.
Yine ortalığı karıştırmaya <laughs> gelmişsin sen.
Kes lan.
Hadi oylamaya geçelim. Bir kişiye değil. Önder.
Önder dedi. 1.
Taha.
Ta dedi 1. Taner 1.
Mehmet.
1.
Ahmet.
Hadi.
1.
Mustafa.
1.
Hani çoğunluğa verecek.
Hiçbir çoğunluk yok.
Azınlığa verdin.
Kimse eğlenemedi.
Herkese girer. Herkesten münakaşaya giriyorsun orada.
Ya niye münakaşaya girmiyorum Mehmet?
Benim yüzümden abinle girdi. Biraz önce Ahmet'i şey yapıyordu.
Ahmet kağıdımı açma yap. Şimdi ben...
Ben Mustafa diyorum. Kaldır lan elini.
Tamam sen Mehmet yap.
Hemen oylamaya geçelim. Mustafa dedi 1.
Ben Mehmet diyorum.
Mehmet dedi 1. Aa dur yanlış aldım. Mustafa dedi 1. Sen elini indir. Sen söyle.
Önder.
Önder dedi 1.
Önder.
Önder dedi 2.
Mehmet.
Mehmet dedi 1. Ha sen söyledin.
Sen.
Ben dedi 1. Taner. Ahmet.
Herkes kullandı.
Mustafa.
Tamam, Önder elendi. Önder'cim bize sadece şunu söyle. Vampir misin?
Vampirim.
Ciddi misin?
Evet.
Vallahi. <laughs> Hadi gel. Gel.
Bunlar olmuş.
Oyun bitti arkadaşlar. Görüşürüz sıradaki videoda. Bitti.
Benim diğer söyleyen kimdi?
Mehmet.
Salak çok döndü.
Ben size dedim. Geldi diye bana.
Önder vampirdi. Önder elendi. Siz tahmin bile edemediniz.
Öyle değil. Kulağın arkasına.
Böyle mi böyle?
Kulağın arkasına.
Elle.
Vurabilirsin Ahmet.
Oyun kızıştı.
Adamı bu köyde Taner'cim hazırda mıyız?
Allah'ım inşallah
Hazır.
Çapraz vur ki golunun burasına gelmeye.
şey yerine devam et.
Doktor kimdi?
Karşılıklı vurma.
Sen elini öyle tut yeter bana. Mehmetciğim biraz geri alalım. Gel gel.
<laughs> Buraya gel.
Gel abi gel. Ama böyle bir şey ben iki kere vurmak istiyorum.
Buraya vurma.
Niye böyle bunu kabul niye etmedin ki?
He?
Bunu niye kabul etmedin?
Neyi niye kabul
Değmedi ki.
Şunu.
Onlar dediler avucuna vur.
Dedi ağrımıyor hiç öyle, canım acımıyor benim de bir anlamı yok.
Yok demedim. Öyle bir şey demedim.
Bak kamera kayıtlarını açarız ha.
Tamam aç bakalım.
Onu sanki kim dedi ya?
Dedi oğlum dedi. Dedi manyak.
Mehmet öyle vurursam böyle direkt buraya da gelir ha. Sadece avuç içine.
Ya bak bunun ikisi.
Oo.
Ay gel burada böyle bir poz verelim. Çok şaşır abi, dünyanın en şaşkın halini yap.
Ne?
Dur, kağıt yok kartı.
Vampir çıkmayasın bir sonraki el. Onu düşün öyle vur.
Benimki orada.
Beni tehdit etti.
Ne dedi?
Vampir çıkmayasın o bile.
Ciddi misin?
Vallahi.
Bak.
Sıkıştır. Sıkıştır.
Vampir çıkmayasın öyle vurdu.
Geldi. Yakala.
<laughs> Oh!
<laughs> El kullanılamaz halde.
Sen de böyle bunu.
Bekaret kemerimi ver.
İyi, iyi.
Abi yemesini istiyorum.
Tamam şey, tamam
Abi
Oylama, oylama.
vampir.
yemesini istiyorum.
Hakkıyla bir şeyi yapıyoruz. Taner buna itiraz ediyor.
Nasıl hakkıyla?
Abi geç.
Yavaş vurdu.
Yavaş vur.
Yavaş vurdum da ben vurmam o değildi ki.
Arkadaşlar Taner yavaş vurdu. Yavaş vurduğu için biz de burada yarım saat o e o e yaptık. Taner'in yemesini istiyoruz biz bunu.
Yavaş vurma değildi arkadaşlar.
Bak dinle dinle. Bak bir dinle.
Bak yine orada görüntüler.
Biz hak, hukuk, adaletten yanayız.
Ya bu çocuğun eli hep koptu ha.
Tamam mı? Demokratik bir kanalız biz. Ne yapıyoruz? Yoruma tam bir tim hesabından Taner'in eline kemerle vurulsun diyenler altta bu yazdığım yazıyı beğensin. Vurulmasın diyenler de vurulmasın yazdığım yazıyı beğensin. Hangisinde beğeni fazlaysa onu ayrıyeten 10 saniyelik bir videoda olsa çekip atacağız. Tamam mı?
Bir de ben
Abicim.
Geç.
diyorum ki bir daha vur.
Geç.
Tamam.
Geç.
Sen diyorsun.
Geç.
Tamam
Geç.
Önder diyor musun?
Hayır.
Geçsin.
Geç.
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 Geç abi.
Geç.
Ya da Tan'ın dediği
Geç.
Geç.
taktik üzerine bir sonraki videoda herkes 5 tane vursun.
Yok tamam vurun vurun.
Ama bak vurulmasını istemiyor musun?
Durmasın. Yok istemiyorum.
Tamam.
Hadi bakalım.
Tamam, sana az bile yaptı.
Vurun.
Bir daha çıkarsan dizini indireceğim.
Dur bana eyvallah. Dur bana eyvallah.
Yo yo dur vursunlar bak vallahi da billahi da.
İlk defa bunlar bir oluyor.
Evet arkadaşlar, şu anda şöyle bir karara vardık. Taner mert bir şekilde ne dedin?
Gelip vursunlar ama bak vallahi da billahi da acımam bak. Diğerki oyunda. Bak bundan sonraki oyunda.
Tam benim bana uyar. Başka?
Ama yemin ederim ben onu yanlışlıkla vurdum. Yanlışlıkla vurdum diyorum. Ben gerçekten vurdum demiyorum.
Ben demiyorum bilerek yavaş vurdum. Ben onu...
He tamam.
Ama vurdun sonuçta ya. O önemli olan şov yapacağına vur. Ben de şov yapmadım. Onu diyoruz sana.
Ben işte tamam ben de onu suçunu kabul edeyim vurun diyor.
Ya bu çocuk beni tehdit etti ama ben geldim.
Bence Önder sadece Taner'e vursun.
Al vur.
Tamam mı? Hani sana yavaş vurduğu için Önder Taner'e vursun.
Biz
Yok.
Evet.
vurmayalım bence de.
Yo yo, bu tartışmalar yine koysun.
Yavaş vurursan sen de yiyorsun ha.
Hı.
Öyle olsun.
Tamam. Arkadaşlar sadece Önder'in vurma kararına vardık. Önder vuracak, bitecek.
Bir
Hı?
dahakine öyle bir şey kabul etmiyorum. Yok yanlışlıkla değil. Yok şöyle oldu.
Tamam mıyız? 3, 2, 1, güp. İyi vurdu. Bak hakkını verdi. Hak eden hakkını veren tayfa.
Neyse. Neyse.